Merhaba dostlar, Eylül ayındayız, galerimiz açıldı. Evet, inşallah bu devam eder, sanata doymaya devam ederiz. Alexis Gritchenko, Ukraynalı ressam, İstanbul'a geliyor, Rusya'dan kaçıyor ve İstanbul'u görünce aşık oluyor tabii. Hem sanatına aşık oluyor hem eserlere, bunu da yansıtıyor eserlerinde, çizdiği resimlerde. Daha sonra İngiliz işgali döneminde tabii İstanbul, Fransa'ya gidiyor. Orada uzun yıllar resme devam ediyor. Bir özelliği var. Kim İstanbul'dan gelirse İstanbul'dan gelenlere resimlerinden hediye ediyor kendisi. İstanbul aşığı Gritchenko. Ve diyor ki onu gezenler, onu görenler, sanatın da bir değişiklik var. Eskiden daha katıydı. İstanbul'u görünce ne oldu? Biraz daha yumuşadı. İşte biraz sonra eserlerini sizlere tanıtacağım. Bizden ayrı. Şimdi göreceğimiz eserleri onun İstanbul'da çizdiği eserler. Evet, Gritchenko bu. Özellikle Ayasofya'ya bayılıyor. Ayasofya ile ilgili çok resimler yapıyor.